Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları 10. Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de 3. öğrenme alanıyla devam edeceğiz. Sözel ağırlıklı bir tema olduğu için yine sözel ağırlıklı bir şekilde devam edeceğiz. Dilerseniz bilgi alanı kısmımızla başlayalım. Şimdi baktığımızda burada istatistiksel araştırma sürecinden bahsedeceğiz. Burada ikinci kademeye geçtik. İlk aşamada istatistiksel araştırma sorusu oluşturmuştuk. Önceki videomuzda bu soruyu nasıl oluşturacağımızı ele almıştık arkadaşlar. Burada ise ikinci mertebeden, ikinci basamak, ikinci aşamadan bahsediyoruz. Oluşturulan istatistiksel araştırma sorusu veya soruları doğrultusunda veri toplama planı yapma ve verileri analize hazır hale getirme aşamasıdır arkadaşlar. Yani burada yapacağımız şey, bizim bir araştırma sorumuz vardı. O soru veya sorulara ait burada da işte plan yapma ve verileri toplama, analiz etme sürecine başlıyoruz. İlk olarak ne yapmamız gerekiyor? Veri toplama aracının oluşturulması veya belirlenmesi. Yani bu araştırma sorumuzdaki verileri nasıl toplayacağız? Buna ait işte bir yöntem, bir metot belirlememiz gerekiyor. İşte bu araçlar anket olabilir, gözlem olabilir, mülakat formu olabilir, test olabilir, elektronik cihazlarla yapacağım bir araştırma olabilir. Yani burada aslında sizin hangi alanda araştırma yaptığınız ön plana çıkıyor. Eğer siz mimarlık üzerine bir çalışma yapıyorsanız mülakat, gözlem formu ve anketlerle bir araştırma yapmanız gerekiyor. Yani nitel ağırlıklı bir araştırma sorunuz varsa nitel gözlemlere uygun. Yok, siz tıp alanında, mühendislik alanında bir araştırma yapmak istiyorsanız o da nicel verilere uygun bir metot olması gerekiyor arkadaşlar. İkincisine geldiğimizde evrenimiz, yani hedef kitlemiz, evren derken çok geniş değil, sizin araştırma yapacağınız hedef kitleniz ve örneklemin, yani çalışan grubun belirlenmesi. Burada yapacağınız çalışmayı ne üzerinde yapıyorsanız, mesela bir Anadolu Lisesi üzerinde yapıyorsanız işte bu örneklemi net bir şekilde belirtmeniz gerekiyor. Üçüncü olarak rastgeleliğin sağlanması. Bu çok önemli. Yanlı çalışmalarda bu rastgelelik atlanır arkadaşlar. Nasıl yani? Bunu önceki videomda da anlatmıştım. Genelde siyasi partiler kendi siyasi seçmenlerinin yüksek olduğu yerlerde anket yaptırırlar. İşte o da rastgeleliğin sağlanmaması noktasında bir hata oluşturuyor. Burada araştırmanın doğru ve tarafsız sonuçlara ulaşabilmesi için örneklemde mutlaka rastgelelik sağlanmalı. Yani rastgele kişileri belirlemeniz lazım. Gidip yanlı bir şekilde sizi seven veya sizin araştırmanıza destek olacağını söyleyen insanları seçerseniz arkadaşlar orada hata yapmış olursunuz. Çünkü orada yanlı bir çalışma yapmış olursunuz. Rastgele insanları seçip onlar özelinde bir çalışma yapmanız gerekiyor. Beşinci kademede verilerin nerede, ne zaman, nasıl ve kimler tarafından, yani bağlam oluşturulmalı, çerçeve belirlenmeli arkadaşlar. Bu aşamanın amacı verilerin sistematik bir şekilde toplanmasını sağlayarak araştırmanın başarısını artırmaktır.
Altıncıya geldiğimizde verilerin nasıl kaydedileceğinin belirlenmesi. Bu da çok önemli arkadaşlar. Yani siz mülakat formuyla matbu bir şekilde kağıt üzerine bir araştırma arşivi mi yapmak istiyorsunuz yoksa dijital bir ortamda mı? Bunlar da tabii ki sizin güvenilirliğinizi etkileyen şeyler. Yedinci olarak da verilerin gizliliğinin sağlanması, dürüst ve nesnel olmasına dikkat edilmesi. Verilerin gizliliği çok önemli arkadaşlar. Malumunuz KVKK yani Kişisel Verilerin Korunması Kanunu hakkında bazı yasal düzenlemeler var arkadaşlar. Siz yaptığınız anket çalışmalarını tutup gizliliği önemsemeden kafanıza göre çalışmanıza uyarlayıp açıklayamazsınız. Yaptığınız çalışmadaki kişileri gizlemeden verdiğinizde sonuçlarından mesul olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de düşünün. Mesela bir anket çalışması yaptınız. İnsanlar da dürüst olarak yorumlarını ifade ettiler. Ama çalıştıkları iş yerine ters bir şekilde ifade ettiler. O zaman iş yerinden atılabilir bu insanlar. O yüzden siz çalışmanızı yaparken bu gizlilik sağlanması yönünde tedbirleri almalısınız. Araştırmaların ana aşamalarından biri olan veri toplama güvenilir sonuçlar elde etmek için oldukça önemlidir. Yani sizin yaptığınız bütün çalışma aslında bu verilere bağlı. Elde edeceğiniz verilere göre analizler yapacaksınız. O zaman bunu da elde ederken tabii ki güvenilir bir şekilde, şüphe götürmez bir şekilde elde etmeniz gerekiyor. Devam edelim. Peki hocam veri toplama yöntemleri nasıl? Birincil ve ikincil veri toplama yöntemleri var. Birincil veri toplama biraz daha masraflı, yorucu, zaman alan bir şeydir. Ancak arkadaşlar çok özgündür, günceldir, gerçekçidir. Nasıl yapıyoruz? Burada siz gidip direkt araştırmayı kendiniz yapıyorsunuz. Yani başkalarının yaptığı araştırmalardaki sonuçları değil de siz kendi çalışmanızdaki elde ettiğiniz verileri kullanıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz mesela anket yapıyorsunuz. Sonra STK'larla mülakatlar yapıyorsunuz. Yani oradaki sivil toplum kuruluşları, dernekler olabilir mesela. Sonra test veya deney gibi yöntemler kullanıyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar nitel veya nicel araştırma yöntemine göre bu metotlar da değişecektir. Bunları direkt siz kendiniz topluyorsunuz. Eğer Şanlıurfa ile ilgili bir şeyde çalışıyorsanız Şanlıurfa'ya gidip orada kendiniz yapmanız lazım. Dediğim gibi hem masraflıdır, hem zaman alan bir şeydir, hem yasal düzenleme isteyen bir şeydir, hem de arkadaşlar güvenlik noktasında da sıkıntılar olabilir. Mesela hiç bilmediğiniz bir mahalleye gidip orada anket yaptığınızda insanların nasıl tepki vereceğini bilemeyebilirsiniz. Birincil veri toplama yöntemleri biraz sıkıntılı, uğraştırıcı, meşakkatli. İkincil veri toplama yöntemleri ne? Bu da şu: güvenilir veri toplama kaynaklarından yapılan çalışmalardan veriler alıyorsunuz. Mesela TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu, sonra başka böyle istatistiksel veya anket çalışmaları yapan kurumlar var. O kurumların çalışmalarını alabilirsiniz. Resmi istatistikler, raporlar, kurumsal veri tabanları, medya, dijital veri tabanları veya internet kaynakları ikincil veri toplama yöntemlerinden oluyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Başkalarının topladıkları verileri tabii ki güvenilir veri olması lazım. O verileri kullandığınızda işte bu ikincil veri toplama yöntemi oluyor.
Birincil veri toplama yöntemlerine göre daha ekonomik, daha az zaman alıcıdır. Tabii ki. Yani internete giriyorsun, TÜİK'in sitesine girip orada direkt verileri alıyorsun. Yani gidip Şanlıurfa'ya bir çalışma yapmıyorsun. Direkt TÜİK'in Şanlıurfa özelinde yaptığı kaynakları alıyorsun. Bu daha ivedi, yani daha hızlı neticeler verecektir. Ama güvenilirlik işte burada çok önemli. Yapılan çalışmalar acaba güvenilir mi değil mi? Oraya çok yorum yapmak istemiyorum. Bu araştırma sürecinin sağlıklı yürütülebilmesi için toplanan verilerin güvenilir, evet bunu söyledik, güncel ve araştırma sorusuna yanıt verecek nitelikte olması. Bir de şu var arkadaşlar. Yani oradaki verilerin hepsi sizin araştırma sorunuza tam cevap vermeyebilir. Siz özel araştırma sorunuza özel sorular, anketler hazırlayıp gidip orada yapmanız daha doğru, daha gerçekçi olacaktır. Evet, geldik kaynağın güvenilirliği. Bunu çok önemli buluyorum arkadaşlar. Çünkü güvenli bir kaynak elde etmezseniz, verileriniz güvenli bir şekilde toplanmamışsa yapacağınız çalışma da yanlı veya yanlış olabilir arkadaşlar. Çünkü verilerin güvenilirliği direkt sizin araştırma sorunuza cevap niteliğinde olduğu için araştırmanızı yanlış bir yola sürükleyebilir. Onun için kaynağın güvenilirliği çok önemlidir. Verilerin güncel olması, bir de şu arkadaşlar, eski tarihli veriler kullanıldığında güncel analizler yanlış olabilir. Yani 10 yıl önce elde edilen verileri şimdi günümüzde kullanmaya çalışırsanız, yani 10 yıl önce neler olmuştu? 10 yılla şimdi zaman, yani enflasyon çok yükseldi, darbe oldu. Sonra Suriye'de savaş durdu şu an. Önceden savaş vardı. Mülteciler çok fazlaydı. Sanırım şu an mülteciler azalmaya başladı. Hele Türkiye gibi bir ülke için 10 yıl çok uzun bir süre arkadaşlar. Çünkü 10 yılda Türkiye gibi ülkeler çok hızlı bir değişime sahip oluyor. Verilerin kapsamı ve uygunluğu, verilerin elde ettiği dönem, bölge, verilerin içeriği araştırma sorusuna hizmet etmelidir. Yani sadece bir okulda, bir Anadolu Lisesi'nde yapılan çalışma çok kapsamlı olmayacaktır arkadaşlar. Sadece o okulu kapsayan bir araştırma olacaktır. Bunu genele yayarken hata yapmış olursunuz. O yüzden verilerin kapsamı ve uygunluğu da çok önemli. Devam ettiğimizde veri lisansı ve erişim hakları, bu da çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi eğer lisansı yoksa ya da siz bunu kullanmakta telif izniniz yoksa sıkıntı yaşayacaksınız. Verilerin varsa telif hakkı, lisans durumu gibi konuların kontrol edilip gerekli izinler alındıktan sonra kullanılmasına dikkat etmek gerekiyor. YÖK'te arkadaşlar YÖK test sistemi var. Tezleri oraya yükleniyor. Bazı tezler mesela görünür değil. Yani onlar açmıyorlar. Siz tutup orada yayınlanmayan tezleri hackerlık yaparak onları elde edip sonra siz çalışmanızda kullanmaya çalışırsanız orada işte yasal olarak sıkıntı yaşarsınız. 5. Veri kaynakların referanslandırılması. Yani yaptığınız çalışmada elde ettiğiniz kaynakları nereden aldığınızı söylemek zorundasınız. Yoksa arkadaşlar ben uydururum bir şey, sonra derim ki işte şuradan elde ettim. Ama oraya gittiğinizde baktığınızda o veriler olmazsa işte bu sıkıntılı bir durumdur. Yani sallamamanız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi güvenilir bir çalışma yapmak istiyorsanız Verileri her şey sistematik, bilimsel bir şekilde ortaya konulmalı. Siz yoksa başka bir şeyde başka bir yorum yaparsınız. Bunu gazeteciler çok yapıyor. Gazeteciler şöyle, işte geçen bir videoda gördüm, çok güldüm arkadaşlar. Şöyle bir şey söylüyor. İslam'ın en büyük filozofu düşünmeye gerek yok demiş. Kim demiş? Yani İslam'ın en büyük filozofu kim? Öyle bir sıralama mı var mesela? En büyük, en büyük ikinci, en büyük üçüncü, böyle şeyler yok ki. Yani her gazeteci kafasına göre sallayabiliyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Kim söylemiş? Ne zaman söylemiş? Hangi kaynakta söylemiş? Ya bunların referanslandırılması dediğim gibi çok önem arz ediyor. Veri gizliliği ve güvenliği, evet bunu söyledim. KVKK yani Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, buna dikkat ederek, yasal düzenlemelere dikkat ederek arkadaşlar hareket etmek lazım. Bu da sizin başınızı sıkıntıya sokabilir. Yani elde edilmemesi gereken verileri gidip siz elde etmeye çalışırsanız, yasal izniniz de yoksa orada sıkıntı yaşarsınız. Farklı kaynaklarda karşılaştırma, yani elde ettiğiniz veriler, anket çalışmaları, sonra oturup o anket yaptığınız anket çalışmalarını başka verilerle kıyas ederek kullandığınızda daha gerçekçi sonuçlar elde edersiniz. Yani siz bir anket yaptınız mesela veya bir yerde bir veri var. Başka bir çalışmayla %90 uyumsuz. %90 uyumsuz. Ama şuna dikkat edeceksiniz. Tabii ki diğer çalışmada güncel, güvenilir. Yani diğer şartları sağlıyor olması lazım. Baktınız çalışmanız %90 yanlış. O zaman orada bir şüphelenmelisiniz. Bakın yanlış demiyorum elde ettiğiniz veriler ama bir şüphelenmelisiniz. Acaba hangisi daha gerçekçi? Sonra burada bir analize girebilirsiniz. Bu nasıl verileri elde etmiş? Sonra hangi yöntemleri kullanmış? Sonra veri kaynaklarının referanslarına bakarsınız. Belki de diğer çalışma tamamen bu süreci göz ardı ederek bir çalışma yapmış olabilir. Bu analizleri yaptıktan sonra verilerinizin güvenliği daha da artmış olacaktır arkadaşlarım. Evet, bunları ifade ettikten sonra dilerseniz sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet, birinci sorumuza baktığımızda arkadaşlar ne diyor burada? 3 tane öncül var. Bu 3 tane öncülde yukarıdaki verilenler dikkate alındığında veri toplama aşamasında kullanılan yöntemler aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir araştırmacı bir üniversitenin kütüphane kullanım kaynaklarını inceleyerek öğrencilerin kitap okuma eğilimlerini analiz etmiştir. Bakın burada arkadaşımız kütüphane kaynaklarını kullanıyor. Yani ne yapıyor aslında? İkincil veri toplama yöntemini kullanıyor. Şimdi çünkü kendi gidip araştırmamış. Birincil olsaydı kendi araştırma yapardı. Ancak buraya gidip kütüphanedeki kaynakları tarayarak bir araştırma yapıyor. O zaman bu ikincil veri toplama yöntemi oldu. Bir iktisat öğrencisi TÜİK'in yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınladığı, evet arkadaşlar bu da gidip TÜİK'in sitesindeki verileri kullanıyor. Bu da ikincil veri toplama yöntemi olacaktır. O zaman C ve E şıkları şu an doğru oldu. Bir araştırmacı 3'e geldiğimde bireylerin doğa gezisi tercihlerini araştırmak için anket uygulamış. Yani kendisi yapmış bu anketi.
Kendisi yaptığı için birincil veri toplama yöntemi olacaktır. Öyleyse doğru cevabımız E şıkkı oluyor. Hemen ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuza baktığımızda birincil verilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Veri doğrudan kaynağından toplanır. Evet arkadaşlar, gidersiniz direkt siz verileri kaynağından toplarsınız. Yani Şanlıurfa'da bir çalışma yapacaksanız Şanlıurfa'ya gidip orada çalışma yaparsınız. Özgünlük düzeyi yüksektir. Evet arkadaşlar, çünkü sizin araştırma sorunuza göre anket soruları veya mülakat soruları belirlendiği için direkt sizin çalışmanıza yönelik özgün bir veri toplama yöntemi oluyor. Zaman ve maliyet açısından genellikle daha hayır, ekonomik olur mu? Tam tersi arkadaşlar. Yani siz Şanlıurfa'da çalışıyorsanız uçak bileti alacaksınız, otelde kalmanız, sonra yemek giderleriniz var. Sonra orada yapacağınız anket çalışması ile ilgili bazı planlamalar, sonra orada mülakatlar gerçekleştireceksiniz. Belki redler alacaksınız, yani kabul etmeyebilir. İlla siz gittiniz çalışma yapacaksınız diye herkes rahatını bozup size yardım etmek zorunda değil ki. Yani kapıyı çalın bakalım kaç tane komşunuz sizinle mülakat yapacak. Komşularınızı bir gezin, bir anket yapacağım deyin. Tabii ki bunların yasal düzenlemesi lazım arkadaşlar. Yani şöyle basitçe bir komşularınızı gezmeye çalışın. Birçoğu diyecek ki ya vaktim yok, ya aman ben hastayım, aman şöyle aman böyle. Kimse size veri vermeyecek ki. Onun için daha ekonomik değildir arkadaşlar. Tam tersi ekonomik değil masraflıdır. O zaman C şıkkı yanlış oluyor. Diğerlerine de bakalım. Belirli bir amaç için toplanır. Evet, çünkü sizin bir araştırma sorunuz var veya sorularınız. O araştırma soru veya sorularına yönelik belirli bir amaç için veri topluyorsunuz. Gözlem, deney, test, anket, mülakat. Evet, bu yöntemlerle elde edebilirsiniz. Bu da doğru. Öyleyse doğru cevabımız C şıkkı oluyor. Hemen üçüncü soruya geçelim. Ekranımıza sığsın diye bir tık küçülttüm. Üçüncü soru da bayağı uzunmuş ya. Ne diyor bakalım? İnsanların boş zaman aktiviteleri, kültürel alışkanlıklar, gelir durumu, yaş ve yaşadığı çevreye göre büyük farklılıklar gösterebilir. Böyle bir yorum yapmış. Kimi birey sinema, konser gibi etkinlikleri tercih ederken kimileri doğa yürüyüşü gibi açık hava aktivitelerine yönelir. İkisini tercih edenler de olabilir. Mesela biz ailecek hem doğa gezisi yapmayı çok seviyoruz hem de diğer sosyal etkinliklere katılıyoruz. Ancak burada illa iki kategorik, yani biz bunu çok seviyoruz insanlar olarak. İlla böyle gruplaştırmaya çalışıyoruz. Özellikle bizim kültürümüzde, yani bizim toplumumuzda çok yaygın. Yani istersen siyasi olsun, istersen spor olsun, birçok şeyde illa iki kutuba hemen bölünebiliyoruz. Arda Güler'i sevenler, Arda Güler'i sevmeyenler. Milli takımı destekleyenler, işte milli takımı tenkit edenler. Sonra işte A takımı, A futbol takımını destekleyenler, B futbol. Hemen bunlar birbirine tartışmaya girebilir. Arkadaşlar buna gerek yok. Tercihler illa keskin bir şekilde ayrılmayabilir. Mesela ben Fenerbahçeliyken neden Galatasaraylı olmayayım ki? Ya Fenerbahçeli ve Galatasaraylı olabilirim. Ya bunun önünde engel ne? İlla biz Fenerbahçeli ise Galatasaray'a düşman olacak. Niye ki?
Ben mesela Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçlarında destek oluyorum. Bizim TFF maçlarında mesela Türkiye'de oynanan maçlarda Eskişehirspor'u destekliyorum. Veya Kayserispor'u veya Fenerbahçe'yi destekliyorum. Sonra ne bileyim işte Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'yi destekliyorum. Sonra Konferans Ligi'nde Samsunspor'u. Neden olmasın yani? Bunları illa böyle keskin bir şekilde ayrılmamız mı lazım? Arkadaşlar lütfen bu şekillere, tartışmalara girmeyin. Yani Fenerbahçeli de olabilirsiniz, Galatasaraylı da olabilirsiniz. İkisini de tutabilirsiniz. Yani bunlar çok keskin bir şekilde ayrılması gerekiyor gibi. Ama bu da çatışmalara, kavgalara sebebiyet veriyor. Neyse devam edelim. Yukarıdaki metinden faydalanılarak oluşturulan araştırma sorusu aşağıdaki gibidir. Türkiye'de yaşayan insanların boş zaman etkinlik tercihiyle yaşanılan bölge o bir ilişki var mı? Bakın böyle bir araştırma sorusu yapılabilir. Gayet doğru, çok da güzel olmuş. İlla ama ayrışmak zorunda değiliz dediğim gibi. Ancak böyle bir araştırma yapılabilir. Araştırmanın araştırma sorusuna ilişkin veri toplama planının bazı adımları verilmiş. Bakalım. Veri toplama anket yöntemiyle yapılacak. Tamam, doğrudur. Çünkü zaten buna anket uygun. Boş zaman etkinlik tercihleriyle hangi bölgede yaşadıklarına bakacağız. Buna anket daha uygun. Veriler metropollerde yaşayan zengin ve yaşlı bireyler. Oo, olmaz. Bakın rastgeleliği inkar ettik. Metropollerde yani büyük şehirlerde İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerde zengin ve yaşlı bireyler. <laughs> Zengin ve yaşlı bireyler ne oldu? Hani rastgelelik olmadı arkadaşlar. Değişkenler boş zaman etkinlik tercihiyle yaşanılan bölgededir. Veriler kişisel hakları koruma kanunu, tamam, bunlarda sıkıntı yok. Veriler dijital ortamda toplama yöntemiyle kayıt altında tutulacak. Tamam, bu da sizin işte dediğimiz gibi buna kesin doğru kesin yanlış diyemeyiz. Dijital ortamda saklamak istiyorsanız dijital ortam. Yok ben matbu yani kağıt üzerinde. Ben dijital değil de fiziksel veya analog bir şekilde saklamak istiyorum. Tamam diyebilirsiniz arkadaşlar. Verilen veri toplama planı iki kategorik değişkenli veri toplama planı hazırlama adımlarına hangisine uygunluk göstermez? Bunu söyledik arkadaşlar. Rastgelelik. Bakın rastgeleliğin sağlanması burada yanlı bir şekilde ne yaptı? Metropollerde yaşayan zengin ve yaşlı. Büyük ihtimal şunu düşünüyor. Şimdi zengin ve yaşlı metropollerde yaşıyor. O zaman bunların doğa yürüyüşleri değil de sinema tercihleri, sinema, konser, işte tiyatro gibi tercihleri daha ön plana çıkacaktır. O zaman bu ne oldu? Yanlı bir çalışma oldu arkadaşlar. O zaman B rastgeleliğin sağlanması doğru cevap oluyor. Evet, hemen dördüncü sorumuzla devam edelim. Dördüncü soru testimizdeki son soru arkadaşlar. Araştırma sorusu hazırlayan bir sınıf öğretmeninin veri hazırlama planı ile ilgili öğrencilerine dağıttığı notların bazılarında aşağıdaki bilgiler yazmaktadır diyor. Öğrencilerin isimleri yerine anonim kodlar kullanılacaktır. Evet, bu gizliliğin sağlanması için önemlidir. Anket soruları yönlendirici olmayan tarzda belirlenecektir. Yani yönlendirici olmayacak arkadaşlar. Tamamen Saf bir şekilde, nesnel bir şekilde veriyi elde etmeye çalışıyorum. Araştırmanın yapıldığı kademelerde veli izin formu dağıtılacaktır. Bu da KVKK yani Kişisel Verilerin Korunması Kanunu izin alıyor velilerden. Çünkü bazı veliler belki katılmasını istemeyecek öğrencisinin. Buna göre bu araştırmada yukarıda verilen maddeler göz önünde bulundurulduğunda veri toplama planının özelliklerinden hangisine değinilmemiştir? Gizlilik, evet değinildi arkadaşlar çünkü anonim kodlar kullanılacak dedi. Nesnellik, evet arkadaşlar yönlendirici olmayacak dedik. Etik onay, evet veli izin formu, bu da etik onaya giriyor. Veri toplama aracı, burada da arkadaşlar nerede söylemişti? Anket, evet bakın anket sorularıyla yapacağım demişti. Veri toplama aracı da anket. Rastgelelikle ilgili hiçbir şey söylemedi arkadaşlar. Onun için dördüncü sorumuzun cevabı da E şıkkı oluyor. Evet, bu sorumuzla birlikte testimizi bitirmiş olduk. Umarım faydalı bir ders, faydalı bir soru çözümü olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.